Dört yıl süren ve bütün Avrupa'yı, Balkanları, Orta Doğu'yu yakıp yıkan Dünya Savaşı'nın ardından, cebren ve hileyle Osmanlı Devleti'nin bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiştir. Bu hal ve şartlar altında dahi vatanın kurtuluşunu vazife bilen Mustafa Kemal Paşa ve onun etrafında birleşen vatansever subayların açtığı bayrak, kısa sürede Türk'ün milli mücadelesine dönüşmüştür. Mondros'tan Mudanya'ya dek ya istiklal ya ölüm parolasıyla çıkılan yol, ateş, ihanet, kan ve gözyaşı ve sonunda bitti denilen Türk'ün küllerinden yeniden doğuşu. Bu sadece Türk'ün İstiklal Savaşı'nın değil, insanlığın emperyalizme karşı kazandığı ilk zaferin gerçek öyküsüdür.
Şimdi üç Eylül günü bulunduğumuz buralarda muharebe vardı. Takmak Köyü'nün hemen doğusundayız, Eşme yakınlarında. Bir gün sonra, bir gün arkadan da karargahlar geliyordu. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın ikonik, çok bilindik bir fotoğrafı vardır. Masa başında bacağını dizinin üzerine atmış, yanında Asım Gündüz, Batı Cephesi Kurmay Başkanı'yla harita üzerinde çalışırlarken işte o fotoğrafın çekildiği yer burası. Takmağın hemen doğu girişinde. iki yüz altmış beş yaşında bir anıt ağaç, bir meşe. Bir kısmı kurumuş ama hala dimdik ayakta ve burası anıt ağaç olarak koruma altına alınmış.
Trikopis artık Uşak'ın da ele geçtiğini öğrendiği andan itibaren sığındığı Kusra Deresi'nde akşama kadar bekleyip hava karardıktan sonra bir şekilde Uşak'ın batısına geniş bir kavis çizerek Türk hattının içinde kaldığı için görünmeden gizlice geçmek, yani tabiri caizse bir huruç harekatı yapmak planındadır. Ancak beklediği olmaz, çünkü bir ve ikinci kolorduların arkasından ihtiyat olarak yürümekte olan dördüncü kolordu o bölgeye gelmiştir. beşinci Kafkas Tümeni, hemen önünden yürüyen yirmi üçüncü Tümen'in altmış dokuzuncu alayından bir tabur ve süvari keşif kolunun işbirliğiyle Trikopis kuvvetlerinin yeri belirlenir. Yaklaşık altı bin mevcutlu bir birliğin başındadır Trikopis. Beraberinde General Digenis vardır. Artık köşeye sıkıştıklarını fark ederler. Yine de bulundukları vadiye, hakim tepelere makinalı tüfekler yerleştirerek, mevzilere askerler sokarak bir şekilde müdafaa etme düşüncesi olur. Ama evdeki hesap çarşıya uymaz, çünkü artık Yunan askeri dövüşmek istememektedir. Açlıktan, yorgunluktan, uykusuzluktan perişan haldedirler ve Türk birlikleri etraflarını sarmaktadır. Yapacak başka bir şey kalmamıştır. Yine de Trikopis savaşma emri verir. Özellikle on üçüncü Tümen Komutanı Kaybalis'e topları mevziye sokarak ateş açmasını emreder. Fakat Yunan piyadesi topçulara silah çeker ve ateş ederlerse onları vuracaklarını söyler. Artık sonunda alt rütbeli subaylar gelirler ve derler ki, komutanım, eğer ısrarcı olursanız korkarız ki asker bizi, yani subayları önce Türklere teslim edecek. Çaresiz kaldığını görünce beyaz bayraklı habercileri etrafa salar General Trikopis ve silahların imha edilmesini, teslim protokolüne başlanmasını emreder. Trikopis ve Digenis Uşak'ta daha önce Yunan komutanların da karargah olarak kullandığı binanın üst katında, ortada Mustafa Kemal Paşa, sağında Fevzi Paşa, solunda İsmet Paşa olmak üzere komutanların huzuruna çıkarlar. İkisi de perişan durumdadır. Mustafa Kemal Paşa kalkıp nazikçe bir Türk subayına, iki bin yıllık bir askeri geleneğe yakışır şekilde generalleri karşılar, ellerini sıkar, hoş geldiniz der. Buyur eder, oturtur masaya. <laughs> Ondan sonra da askerlik dersi başlar. Tabiye dersi başlar. Trikopis'e sorar. Başvurabileceğiniz pek çok hal tarzı varken neden yapmadınız? Bu ne hal? Bu nasıl bir askeri savunma? Adeta Mustafa Kemal Paşa, senin için onca hazırlık yaptım ama sen Beni uğraştırmadan bu kadar kolay teslim oldun. Gerçekten doğru dürüst savaşmadın. Beni hayal kırıklığına uğrattın der gibi tıpkı bir askeri akademide öğretmenin kurmay adayını azarlaması gibi azarlar. Daha sonrasında ise daha sıcak bir sohbet geçer. Günün sonunda Mustafa Kemal Paşa yine ayağa kalkar ve sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı general diye sorar. O da başını önüne eğerek İstanbul'daki eşime sağlığımın iyi olduğunu haber verirseniz sevinirim Mareşal der. Tokalaşırlar ve Mustafa Kemal Paşa nazikçe çok fazla işim var diyerek kapıyı adeta General Trikopis'e gösterir ve Trikopis o çok istediği, Talas'ta içmek istediği bir fincan Türk kahvesine doğru yavaş yavaş yola çıkar. Evet, buranın Yunanları İzmir'e doğru takip harekatı sırasında son ciddi piyade muharebesinin yapıldığı hat olduğunu söylemiştik. İşte bulunduğumuz bu mevziler, bakın şu şekilde uzanan siper hattı üç Eylül günü akşam saatlerine kadar can pazarının yaşandığı bir yer. Yani sanıldığı gibi Yunanlılar otuz Ağustos'tan sonra arkasına bakmadan kaçmış falan değiller. Artık burada sadece aldıkları emir uyarınca, yani İzmir yolunu kapatmanın da ötesinde kendi canlarını kurtarmak için tırnaklarını toprağa geçirip direnmek zorundalardı. Bizim sekizinci tümenimiz bu kesime taarruz ediyordu. iki kilometre kadar hemen kuzeybatısında yedinci tümenimiz vardı, Dereköy hattına taarruz eden. Ve bu taarruzu önce topçu bataryalarıyla daha sonra da piyadesiyle destekleyen elli yedinci tümen de hemen arkadan geliyordu. Akşam saatlerine kadar inatla direndiler. Çok ağır zayiatlar da verdiler. Fakat on sekiz gibi akşam gün batımına yakın artık takatleri kesildi. Mühimmat cephane konusunda da çok ciddi bir darboğazdalardı zaten. Ve ümitsizce artık burayı tahliye etmeye başladılar. Bundan sonra Salihli'de göreceğimiz süvariyle olan muharebe, Salihli'deki Meskun Mahal Muharebesi ve onun dışında Bintepeler Muharebesi dışında bildiğimiz İzmir'e doğru takip harekatının son büyük muharebesi burasıdır.
Evet, burası Kemer Dağı. Kemer Dağı üç Eylül günü yaşanan bu Takmak Muharebesi olarak bilinen, genel adıyla Eşme ya da Takmak Muharebesi olarak bilinen ve Yunanların çekilen Frangu kolunun son ciddi direnişini gösterdiği muharebenin geçtiği yerde cephe hattında güney uçtaki son nokta. Biz tepenin en yüksek noktasına çıktık. Belirgin hakim noktalarda makinalı tüfek yuvaları gibi karakol noktaları oluşturulmuş. Kemer Dağı'ndaki mevzi hatları hemen önümüzdeki doğu sırtlarında. Burası da akşam saatlerinde üç Eylül akşamı artık Yunanlar tarafından boşaltılmıştır ve Yunanlar buradan artık bir kol Alaşehir tarafına, bir kol Salihli Kula üzerinden Salihli tarafına doğru çekilmeye başlamıştır. Süvarimiz takip harekatı sırasında piyadenin yaklaşık bir gün kadar önünden gidiyordu. üç Eylül'den bahsederken Uşak ve Uşak'ın batısından bahsederken genelde hep piyadeden bahsettik. Şimdi bugün bahsedeceğimiz olaylar bir gün öncesinden yola çıkan, batıya doğru giden, yani Yunanlara daha yakın aslında seyreden Süvari Kolordusu, Fahrettin Altay'ın kolordusu. Tam bulunduğumuz tepeler hattından, yani Kulu'nun girişine yaklaşık iki üç kilometrelik mesafedeki şu anda üstünde bulunduğumuz Kestaneli Tepe, hemen aşağıda Yellik Tepe, karşıda Kayrak Tepe. Biz yolu kontrol eden tepelerin doğu yamacındayız şu anda ve benim bulunduğum yer bir makinalı tüfek sütresi. Burası neden önemli? Az önce söylediğim gibi Ahmet Zeki Soydemir komutasındaki ikinci Süvari Tümeni öncüsünde dördüncü alay olarak, dördüncü Süvari alayı olarak bu boğaza girdiğinde Kula üzerinden Salihli'ye doğru çekilmeye çalışan Yunan yirmi üçüncü alayının burada direnişiyle karşılaşıyor. Makinalı tüfek ve piyade ateşiyle karşılaşınca dördüncü alay doğrudan onlara taarruza geçiyor. Arkadan gelen Ahmet Zeki Soydemir'in tümeninin geri kalanı üç alayı da muharebeye girmek yerine yirmi üçüncü alayın asıl birliklerini Kula istikametinde kovalamak için şehre giriyorlar. Yaklaşık burada bir saat kadar bir muharebe oluyor. O muharebenin sonunda Kula'ya girdikten sonra Ahmet Zeki Soydemir süratle vakit kaybetmemek için öncülerini hemen şu tepeler hattının arkasında Alaşehir var. Alaşehir istikametine sürüyor. Alaşehir'in önemi şu. Daha önce gördüğümüz Eşme bölgesindeki muharebelerin geçtiği bölge doğrudan demiryolu üzerindeydi. Demiryolu Alaşehir'den Salihli'ye bağlantı. Çok güçlü bir miktar Yunan kuvveti de yine Alaşehir'den trenlerle Salihli üzerinden İzmir'e sevk edilmekte. Ahmet Zeki Soydemir'in yapmak istediği şey Alaşehir'e süratle ulaşarak o birliklerin önünü kesmeye çalışmak. Ancak uzaktan baktıklarında Alaşehir'in alevler içinde olduğunu, cayır cayır yanmakta olduğunu görüyorlar. Kula'dan itibaren de merkezde birinci Süvari Tümeni, sol tarafta Alaşehir istikametinde ikinci Süvari Tümeni ve sağ kolda da on dördüncü Süvari Tümeni olacak şekilde Salihli'ye doğru ilerleyeceklerdir. Ama buralardaki muharebeler de önemli. Çünkü buradaki muharebe asıl Salihli'de çok büyük miktarda düşman biriktiğinin habercisi olmuştur. Fahrettin Altay o nedenle Salihli'ye doğru birlikleri yönlendirme ihtiyacı hissetmiştir. yirmi altı Ağustos sabahından itibaren, yani süvarilerin Ahır Dağı'nın Sincanlı Ovası kesimine geçtiği andan itibaren aralarında başlayan zaten bir iletişim sorunu vardı. Dağları geçebilmek için bıraktıkları ağırlıklar arasında telsizleri de vardı maalesef ve o tarihten sonra bütün hem Başkomutan Meydan Muharebesi hem daha sonrasındaki takip harekatı süresince tümenler arasında ve tümenin de kolordu karargahıyla sürekli aralarında bir iletişim problemi oldu. İşte bu iletişim probleminin belki de en doruğa çıktığı ve Salihli'de yaşananlara sebep olan olay da bundan kaynaklandı. dört Eylül günü Kula'da ikinci Süvari Tümeni bir taarruz gerçekleştiriyor, bir muharebe gerçekleştiriyor ve o bölgedeki yirmi üçüncü alayı oradan kovalıyordu. Bir gün sonra ikinci Süvari Tümeni bu haberleşme sıkıntısı nedeniyle inisiyatif kullanarak ve bir gün önceki postayla gelen, atlı postayla gelen emri dikkate alarak Alaşehir kesimine doğru hareket etmişti.
Yukarı tepelere çıktıklarında hemen güneydeki tepelerin üzerinde Alaşehir'in yanmakta olduğunu gördüklerinde ve yol boyunca karşılaştıkları köylerdeki Yunan mezalimine şahit olduklarında yine inisiyatif kullanarak buna müdahale etme gereği hissettiler. Dolayısıyla ikinci Süvari Tümeni güneye doğru gitti. Birinci Süvari Tümeni doğrudan Salihli üzerine geliyordu. Onu da emir gereğince on dördüncü Süvari Tümeni'nin Ahmet Suphi Kula'nın tümeninin takip etmesi gerekiyordu. İşte Salihli'ye birkaç kilometre kala Durasilli'yi hemen geçtikten sonra ateş açılıyor. Ve bu açılan ateşle beraber birinci Süvari Tümeni'nin öncüsünde giden on birinci Alay tesadüf muharebesine başlıyor. Fakat bu muharebe bir süre sonra ciddi meskun mahal muharebesine dönüşüyor. İstasyona kadar on birinci Alay süratle önündeki birlikleri püskürterek, onlarla vuruşarak, dövüşerek istasyona kadar geliyor ve çok kısa bir süre içerisinde önce Salihli tren istasyonunu ele geçiriyorlar. Fakat şöyle bir sorun var. Salihli, Alaşehir'den gelen ve İzmir'e giden trenin geçmesi gereken yer. Yani Dumlupınar'dan sonra çekilmekte olan Yunanların trenle çekilen büyük kısmını bu hat taşımak zorunda. Dolayısıyla burada zaten tren bekleyen, nakledilmeyi bekleyen bir grup var. Zaten on birinci Alay komutanı da biraz bu yüzden elini çabuk tutuyor, bu grubu kaçırmamak için. Şimdi on birinci Alayın mevcudu iki yüz elli. Alay diyoruz ama piyade alaylarıyla süvari alayların arasında sayısal bir fark var. Normalde bir piyade tümeni yaklaşık silahlı tüfek sayısı olarak beş bin altı bin civarındayken süvari tümenlerinin mevcutları yaklaşık artık muharebelerin o evresinde bin kişiye düşmüş durumda. Ve iki yüz elli kişilik alay burayı ele geçirince istasyonun o tarihte güneyinde çok fazla ev yok, bağlık bir bölge. O bağlık bölgede dinlenmekte olan bin beş yüz asker. İşte bunlar da muharebelerin ta en başından beri hiç esamesi okunmayan, meşhur büyüttükleri yere göğe sığdıramadıkları Yunan süvari tümeni. Halbuki hiç yoklar günlerdir. İşte bir tek burada sahneye çıkıyorlar ve bu sefer artık emir aldıkları için değil, kendi canlarını kurtarmak için tüfek başı yapıp hepsi o bağlardan buraya dövüşmeye koşuyorlar. Aynı dakikalarda Alaşehir'den gelen trenden de iki tabur kadar piyade iniyor. Bunlar da meşhur Albay Plastiras'ın beş kırk iki Efson alayının iki taburu. İşte bu kuvvet on birinci alaydan çok daha kuvvetli bir kuvvet. Anında bu şaşkınlığı atan Yunanların yaptığı baskıyla dövüşe dövüşe tekrar geldiği istikamette şehrin doğusuna çekilmek zorunda kalıyor.
Tabii bunun raporu gidince Fahrettin Altay çok kızıyor. Birinci tümeni takip etmesi gereken on dördüncü Tümen Komutanı Ahmet Suphi Bey, Ahmet Suphi Kulay'a çok ağır bir fırça atıyor hatta gönderdiği emirde. Birinci tümenin arkasından desteğe gitmeniz gerekiyordu. Vaktinde gidemediğiniz için tümenin elde ettiği Salihli'deki başarı devamlı olamadı. Şimdi hemen derhal bir alayınızı ona desteğe gönderin gibi bir emir var. İşte bu şartlar altında Salihli'de ciddi anlamda bir muharebe yaşanıyor. Çok zor bir gün geçiriyor süvari tümeni burada, birinci süvari tümeni. Sonuçta akşam saat beş buçuk olurken artık yavaş yavaş buradaki Yunan birliklerinin çekilmesi hızlanıyor. Akşam saatlerinde gün battıktan sonra da süvariler tekrar Salihli'ye giriyorlar. Artık Salihli'ye girdiklerinde bir iki ufak artçı müfreze dışında Yunanlardan Salihli'de bir eser kalmamış durumda. Ama tabii Salihli sokakları da savaş alanına dönmüş durumda. Şu anda mesela hemen arkamda gördüğünüz ağaç, istasyon çevresindeki bu anıt ağaçların, çınarların hepsi bu muharebeleri görmüş, buna şahit olmuş durumda. Bir gün önce Salihli'de yaşanan can pazarından sonra Süvari Kolordusu'na bağlı tümenler, ikinci tümen de aynı şekilde Alaşehir yolunda haberi aldıktan sonra süratle bu bölgeye intikal ettikten sonra Salihli doğusunda ve kuzeyindeki bölgede kamp yaptıktan sonra altı Eylül sabahı tekrar erken saatlerde harekete geçtiler. Artık sıra Yunanları durdurmak mümkün olmadığına göre, çünkü kaçarken artık geri çekilirken bir kar topundan çığ oluşuyormuşçasına kontrolsüzce batıya doğru yuvarlanmaktaydılar ve ağırlıklarını atarak artık kaçtıkları için arkadan ağırlıklarıyla, bataryalarıyla, bütün ağırlık kollarıyla beraber gelen Türk birliklerinin kolay kolay Yunanları yakalayıp çevirip imha etme gibi bir şansı kalmamıştı. Bu şartlar altında artık Türk süvarisine düşen şey olabildiğince hızlı hareket edip bir şekilde Yunanların önünde çekilirken yaktıkları, yıktıkları Türk köylerine süratli bir şekilde ulaşıp olabildiğince çok Türk'ü Yunanlı'nın zulmünden, mezaliminden kurtarmaktı. altı Eylül sabahı bu şekilde harekete geçtiler. İşte bulunduğumuz bu mevki Bin Tepeler olarak bilinen mevki. Aslında Bin Tepeler'den kastedilen buradaki tepeler tümülüsler. Şu anda da bu tümülüslerden en büyüğünün üstündeyiz ve hemen önümüzde kısmen de olsa hala Net bir şekilde ceplerini tayin edebildiğimiz bir siperin içindeyiz. Eğim çok fazla olduğu için erozyona çok müsait. Bu nedenle siperler olması gerekenden çok daha fazla dolmuş. Ama demin izlediğim, dürbünle baktığım şu önümüzdeki küçük tümülüslerin üzerinde de buradaki siper hattının devamını görebilirsiniz. İşte altı Eylül günü sabah erken saatlerde hemen güneydoğu istikametinden Ahmet Suphi Bey bu bölgeye yaklaştığında gönderdiği keşif kolları buralardaki bu tepelerin üzerini Yunan birliklerinin tuttuğunu söyler ve Ahmet Suphi Bey de çok vakit kaybetmeden süratle harekete geçer. Buradaki birlikleri yirmi üçüncü alayı bir kez de on dördüncü Süvari Tümeni tepeler ve gönderir. Artık bu dakikadan sonra yirmi üçüncü alayın Anadolu macerası bitmiştir. Hızlı bir şekilde artık kontrolsüzce İzmir istikametine doğru kaçacaklardır. İzmir Halkapınar'dayız. Burası Halkapınar Şehitliği. Artık İzmir'e yaklaşırken Türk orduları son düzlüğe girerken adeta bir yarış başlamıştı. Önden bu yol üzerinden birinci ve ikinci süvari tümenleri İzmir'e doğru hızlı harekete geçiyorlar. dokuz Eylül sabah erken saatlerde. Hemen arkamızda benim cephemde bir dere var. O dereyi geçerken birinci süvari tümeninin öncüsündeki on dördüncü süvari alayıyla ikinci süvari tümeninin öncüsündeki dördüncü alay arkamda gördüğünüz Tuzakoğlu Un Fabrikası'ndan kendilerine ateş açılıyor. Binaların üst katlarında mevzilenmiş olan Yunan askerleri süvarilerimize ateş açıyor. İşte o ilk açılan ateşte burada üç süvarimiz şehit oluyor. Biri ağır yaralanıyor da daha sonra hastanede hayatını kaybediyor. O dört süvari neferimizin defnedildiği yer burası, Halkapınar Şehitliği. E tabi buradaki çatışma süvariyi durdurmuyor. Yani İzmir'e ilk girmek, o bayrağı dikmek çok önemli. Özellikle birinci ve ikinci süvari tümenleri arasında kıyasıya bir yarış var. Geri kalanlar dört nala, hatta görgü tanıklarının ifadesiyle Arnavut kaldırımlarında nallar, kıvılcımlar çaka çaka tam gaz vilayet konağına doğru devam ediyorlar.
Halkapınar'daki Tuzakoğlu fabrikasındaki o muharebeden sonra o çatışmanın bile süvariyi durduramadığını, bütün hızlarıyla İzmir'e, Alsancak'a, Kordon'a doğru devam ettiklerini anlatmıştık. İşte birinci Süvari Tümeni ve ikinci Süvari Tümeni adeta İzmir'e ilk bayrağı çeken, dolayısıyla İzmir'e ilk giren birlik olarak anılmak için yarış halindeydi. İzmir'e kim bayrak çekti? Aslında önce Zeki Doğan Sarıkışla'ya çekmiştir. Ardından Yüzbaşı Şerafettin Bey. Bunlar bir iki dakikalık farklı olan şeyler. Vilayet Konağı'na çekmiştir. En son onlardan bir buçuk iki saat kadar sonra Kadife Kale'ye de bayrak çekilmiştir. Evet, geldik on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahına. Şu anda Bornova Bel Kahve'deyiz. Hemen arkamda Mustafa Kemal Paşa'nın güzel bakışlarıyla İzmir'e ilk bakışını, yıllar sonra ilk bakışını görüyorsunuz. Benim aklımı daha farklı şeyler kurcalıyor. Bu bakışın arkasında neler var? Acaba on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Sarıkışla'dan derdest edilerek rıhtıma indirilen ve Zito Venizelos diye bağırması istenen subayların arasındayken bunu reddettiği, hatta tam tersine Kato Venizelos, Kahrol Venizelos dediği için yirmi iki defa süngülenerek şehit edilen Süleyman Fethi Bey mi geçiyor aklından? Osman Nevres ya da herkesin bildiği adıyla Hasan Tahsin mi geçiyor? Sonuçta çok zorlu bir mücadelenin sonunda o üç buçuk yılın hedefine, hayaline ulaşmış durumdalar. Ve o hayalin adı İzmir. İşte İzmir'le karşılaştığı yer. Bir gece önce dokuz Eylül gecesini hemen Nif eski adıyla bugün Kemal Paşa. Kemal Paşa'da geçirmişti Mustafa Kemal Paşa. Diğer karargahlarla beraber Fevzi Çakmak, İsmet İnönü, hatta Halide Edip hep beraber ve bir gün önce kente giren süvariler bayrağımızı Valilik Konağı'nda, Sarıkışla'da, Kadife Kale'de göndere çektikten sonra ertesi gün Kemal Paşa ve karargahlar İzmir'e girmişti. İşte geldiği, İzmir'e baktığı üç buçuk yıllık hayalini doya doya izlediği, kahvesini içtiği ve bu şehre bir şey olacak diye çok korktum dediği yer burası. Belkahve Bornova.